Arkadaşlar merhaba. Kan <laughs> Ne yapıyorsun lan? Şimdi herkesin çok iyi bildiğini düşündüğü ama çoğunun hiçbir bok bilmediği kontra. Teoride, pratikte, uygulamada kontra nedir? Bir kere kontra nedir onu söyleyeyim. Neyimize yarıyor kontra? Kontra, motoru bir lean angle, yani yatış açısı, eğim vermemize yarayan olay. Kontranın olayı bu. Basitçe anlatmak gerekirse bir tarafı itiyoruz ya da çekiyoruz, oraya hep gidiyoruz oraya gibi bir şey. Detayına inelim. Kontrada ne yapıyorsunuz? Kontranın olayı nedir? Bak şimdi. Sola gitmek istiyorsun. Solu itiyorsun. Lastik bir anlığına sağa dönüyor. Motor dengesini kaybediyor. İçeri doğru düşüyor. Motorun kalanı düz gitmek istediği için ön lastik kendini virajın içine doğru düzeltmeye başlıyor. Kontranın olayı bu.
Ön lastiğe iyi bak. Ön lastiğime iyi bakmanı istiyorum.
Aynı şekilde sağa gidiyorsanız sağa itiyorsunuz. Motor bir anlığına sola dönüyor. Ön lastik bir anlığına sola dönüyor. Sağa doğru devriliyor. Sonrasında motorun kıçı gitmek istediği için motorun kıçının gücüyle beraber motor içeri doğru ön lastik kendini düzeltiyor. Ki uygulamada da görüyorsunuz. Bunu çekmekle bunu itmek aynı şey. Yani ya solu itebilirsiniz sola dönerken kontra vermek için ya da sağa çekebilirsiniz. Bunların ikisini de uygulayabilirsiniz aynı anda. Bu nerede en çok işinize yarar? Yüksek hızlardayken ben size jiroskopik etkiyi anlatırken ne dedim? Rijitik etki dedik. Rijitik etki diyor ki bir diyor cisim, bir jiroskop kendi ekseni etrafında ne kadar hızlı dönüyorsa ona dışarıdan kuvvet uygulaması o kadar zordur. Yani bu şu demek. Lastiğin çok hızlı dönüyor ya, hızlı gidiyorsun. Dedim, demiştim yani yüz yirmi kilometre hızla giderken mi kontra vermek daha kolay, elli kilometre hızla mı? Lastik çok hızlı döndüğü için ona dışarıdan kuvvet uygulaması zor oluyor. Yani tek bir yer yeterli gelmiyorsa yüksek hızlardayken tek bir yeri itmen senin istediğin kadar kontra vermene sebep olmuyorsa birini itip birini çekebilirsin. Bak o da. Benden sen ayıp ediyorsun ya.
Kontrayı ne kadar hızlı verdiğiniz önemli. Bak sert girdim. Nerede döndü? Bir daha geliyorum.
Nereye dönmüştüm ki? Önemli değil. Yavaş, yavaş kontra.
Burada hayati bir nokta var. Kontra vermeye devam etmeyeceksiniz. Bak bunu çok görüyorum ben yoldayken. Böyle bir giderken şu, şu oluyorsa size söyleyeyim. Gidiyorsunuz, yattınız viraja doğru. Virajın içindesiniz. Bir yerden sonra toplama ihtiyacı hissediyorsunuz motoru böyle. Ya şey kürek çekiyormuş gibi düşün. Hani gittin hop hop. Bu ne demek? Kontrayı vermeye istemsiz bir şekilde devam ediyorsunuz demek. Çünkü siz buna kontra uyguladıkça, yani eğim vermek için kontra uyguluyoruz ya, siz buna kontra uyguladıkça o motor eğilmeye devam edecek. Bir yerden sonra da lastik bitecek, kayıp düşeceksiniz. Yeterince kontra vereceksiniz ve orada tutacaksınız motoru. Yani bastırdın, bir de şu değil. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İteceksin. Ya da çekecek dediğim gibi. Böyle anlık bir şey yok yani. Yeterince verdin, burada tutuyorsun. Yani kontra için uyguladığın baskıyı bırakıyorsun. Ne oluyor? Dümdüz durmaya başlıyorsun. Daha doğrusu orada tutman lazım kendini. O açıda, yani belli bir açıya kendini yatırdın. Kontrayı bırakacaksın. O açıda tutacaksın kendini. Nereye kadar? Viraj bitene kadar. Viraj bittiği zaman e şimdi e bir şey yapmıyorum. E kontrayı da vermiyorum. E rijidik etki dedik. Bu böyle içeri doğru gitmeye devam edecek. Nasıl kaldırıyoruz motoru? Diğer tarafa kontra uygulayarak kaldırıyoruz.
Hayati olanlar ne dedik? Kontrayı veriyorsun. Devriliyor, döndü, kaldırıyoruz.
Ne zaman? Virajdan çıktığımız zaman. Hatta gaz vermeniz gereken an da tam bu andır. Motorun eğimini yok etmeye başladığınız zaman. Yoksa washout dediğimiz şey olur. Böyle bir low side olursunuz. Motorun altında kayarsınız. Şundan bahsediyorum. Motorun eğikli, motor düz böyle. Eğik. Bu gaz. Motor kalkarken gazı veriyorsun. Motoru yatırırken gaz vermek hiç güzel sonuçlar doğurmayacaktır sizin için. Aklınızda olsun. Ama benim lastiklerim kötü. Ne lastiği? Yani Diablo ikiyi götüne soksam yine düşersin. Öyle bir şey yok. Ne dedik? Yeteri kadar eğim kazandıracaksınız motora. Peki diye şunu sorabilirsin. Ne kadar eğim istediğimi veya ne kadar eğime ihtiyacım olduğunu nereden bileceğim? Bu motorunuzu tanımakla alakalı bir şey. Bu konudaki en güzel tavsiyem şu olabilir. Zaten bildiğiniz virajlara gidin ya da bilmediğiniz bir viraja bile gitmiş olsanız bir iki gezin, yolu tanıyın. Yolu tanıdığınız zaman biraz daha fazla o viraja hangisi ise biraz daha fazla kontra vererek girin. Bir daha dönüp geldiğinizde biraz daha az kontra vererek girin. Motordan motora kontra için uygulamanız gereken, hatta bak motordan motora, hızdan hıza, kişiden kişiye, çünkü hepimizin kuvveti aynı da değil, uygulamanız gereken kontra miktarı değişiyor. O yüzden motorunu tanıman lazım.
Bunu da nasıl yaparsın? Aynı yollarda gide gele gide gele motoruna ne kadar kontra uyguladığında motorunun ne kadar yattığını öğrenirsin. Bunu yaptıkça da hiç bilmediğin bir viraja bile girecek olsan, daha önce hiç geçmediğin bir yol bile olsa, ne kadar yattığın zaman o virajı dönebileceğini bili- biliyor hale geliyorsun. Geldik yirmi kilometrenin altında kontra çalışmaz diyen arkadaşlara. Cahillik çok kötü bir şey. Ne demek yirmi kilometrenin altında kontra çalışmaz? Biz on kilometreyle giderken sol tarafı ittiğimiz zaman motorun ön lastiği sağa doğru anlık düşüp motor devrilip dönüp gitmeyecek demek. Bu demek değil mi? Değil mi? Değil mi?
Şimdi sana manuel olarak kontranın neye benzediğini göstereceğim bak. Her yerde göremezsin bunu ha. Bir de gösterirken yüzde doksan motoru düşüreceğim muhtemelen. O yüzden videoyu beğen, kanala abone ol da bir boka yarasın. Evet. <laughs> Şimdi neydi kontra? Sola döneceğiz. Ya solu itiyoruz ya da sağa çekiyoruz. Bak gördüğün gibi ikisi de aynı şeye sebep oluyor. Biz bunu yaptığımız zaman motor anlık yön değiştiriyor. Motorun içeri doğru devrilmesine sebep oluyor bu. Fakat motorun arkası düz gitmek istediği için motoru bu tarafa doğru düzeltmeye başlıyor. Görelim öyle mi oluyor? Ben şu anda kontra uygulanmış bir motoru tutuyorum. O anı canlandırıyorum. Ben gaz, ben gaz koluyum. Ani bir hızla motor devrildiği için hop buraya dönüyor. Ananı sikeyim, çok hızlı gidiyor. <laughs> Oğlum vitesler çok uzak. Vitesler çok uzak. Abone ol piç.
En çok neyden etkilendim ama biliyor musun? Bunları söyleyenleri gördüğüm zaman. <laughs> Bak, yanlış bilmek ayrı bir şey. Yanlış bildiğin doğru sanmak ayrı bir şey. Akıl vermek bambaşka bir şey. Hani bana yirmi kilometrenin altında kontra çalışmaz. Siktir git bir tane ileri sürüş eğitimi al. Allah aşkına söyle bana o ileri sürüş eğitimini kim sana verdi? Milli eğitime dilekçe yazayım da kapatsınlar onu. Bak kurumu değil şahsı kapatsınlar. O ne lan? Toparlayacak olursak. Kontra. Solu itiyorsun. Motor anlık sağa bakıyor, sola doğru kendini deviriyor. Arkadan gelen güç yüzünden ön lastik kendini virajın içine doğru düzeltiyor. Kontranın olayı bu. Önemli noktalar neler? Dikkat etmemiz gereken noktalar. Ne kadar kontra vereceğimizi bilmemiz gerekiyor virajına göre. Bunu nasıl çözeceğinizi zaten anlattım. İki. Kontrayı belli bir yerde bırakmamız gerekiyor. İstemli ya da istemsiz kontra vermeye devam edemezsiniz. Bir yerden sonra o lastik bitecek ve düşeceksiniz. Nokta. üç. Belli bir açıda gidiyorsunuz. Virajın çıkışına geldiğiniz zaman ters kontrayla motoru kaldırıyorsunuz. Kaldırırken gaz veriyorsunuz.
Ne zaman gaz veriyorsunuz veya ne zaman kaldırmaya başlıyorsunuz? Motorun burnu çıkışı gösterene kadar. Bir viraj düşün. Böyle geliyor. Siktir, nasıl göstereceğim ki? Bir viraj düşün. Bak şimdi heh. Şurada yol düzeliyor, tamam mı? Şurada yol düzeliyor. Burası viraj. Sen buradan girdin. Girdin. Motoru yatırdın. Geldin geldin geldin. Bak parmağımın ucuna iyi bak. Parmağımın ucu hala buraya bakıyor. Eğer sen gaz açarsan motor doğrulup düz gitmek isteyecek. Aha bak nereye gidiyorsun. Ne zaman? Motorun burnu çıkışı gösterdiği zaman gaz açıyorsun. Bir de eğim açısını da konuştuk sizinle. Gaz vermeye başladığınız an motoru kaldırmanız lazım. Yani motor eğik gidiyorsunuz. Bu motor, şu motorun dik hali. Motor eğik. Virajın içine gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Çıkışı gördün. Bu gaz kolun. Motoru kaldırırken gazını veriyorsun. Bunu zaten detaylı viraj videosu çekip anlatacağım. Peki diyebilirsiniz ki ulan madem bu kadar her şey e, fizik kurallarına göre işliyor. Madem bu kadar her şeyin bir açıklaması var. Millet niye kaza yapıyor? Milletin kaza yapmasının sebebi, şimdi bu sorunun cevabı olarak kötü sürüyorlar diyebilirsiniz. Hayır, neden kötü sürdükleri önemli burada bizim için. Neden? Ders çıkarmamız gerekiyor. Hem bizim hem onların. Motosiklet kullanmak çok zor bir şey çünkü. Ve ben hepimizin iyi olmasını isteyen taraftayım. Neler oluyor? Senkronizasyon problemleri yaşanıyor. Bu az önce anlattığım şeyler mesela. Motor daha yatıkken gaz açmaya çalışıyor arkadaş. Virajın ortasında ağırlık merkezini değiştiriyor motorun. Bununla ilgili çok güzel bir Reels çekeceğim. Hatta shorts olarak da atarım. Lütfen takipte kalın. Özellikle virajda. Bak motoru kullanırken her zaman bu böyle. Her zaman çok yumuşak olmak zorundasınız kontrollerde. Debriyajda, frende, gazda. Virajın içinde ekstra kontrollü olmanız lazım. Eğer bu senkronları tutturamazsanız ya da çok ani şeyler yaparsanız şunu aklınızdan çıkarmayın. Siz ne kadar ani bir şey yaparsanız altınızdaki motosiklet o kadar ani tepki verir size. Gazı bir hmm diye açmak var, bir hmm diye açmak var. Her şey, hiçbir şey böyle kalp atışı gibi olmayacak. Hani gaz açık kapalı, açık kapalı, açık, böyle bir şey yok. Hepsi bir ova gibi düşün. Şöyle yükselecek bak. Böyle hareket ettiğiniz zaman hemen hemen hiçbir zaman problem yaşamaz. Hadi şunu da söyleyeyim. Bak şöyle hareket etmeniz zaman lazım falan filan dedim ya. Hadi şunu da söyleyeyim. Bu videonun sonunda böyle bitsin. Yorumlarında biraz da bunu tartışın. E, yıllardır eminim duyuyorsunuz. Hatta çok eminsiniz böyle olduğundan. Virajda fren yapılmaz diye bir laf var. Yapılır arkadaşlar. Yapılır.
<laughs> Ay benim ama kontrası tamam, otobusu yapılır. Önemli olan virajda fren yapıp yapmaman değil, nasıl yaptığın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz bu kanalda, benim Instagram kanalımda, o da Kırmızı Kulaklı Adam. Gidip ziyaret edebilirsiniz. Orada da güzel şeyler paylaşıyorum. Buradakilerden farklı olarak. Bu kanalların büyümesini istiyorum. Çoğalmamızı istiyorum. Üreme anlamında değil. Çok olalım. Çok olalım ki daha çok kişiye ulaşalım. Daha çok kişiye olalım ki daha iyi motosiklet kullanalım. Daha iyi motosiklet kullanalım ki çok daha güzel bir hayat yaşayalım. Kendinize iyi bakın.